Babacığım kadını görünce kapılmak, kendini bozmak yok. Aman diyeyim.
Saçma sapan konuşma İhsan. Herkes senin gibi mi dağılsın kalsın?
Babacığım bu senin bildiğin kadınlara benzemez.
Ne abarttın İhsan? Duyan dünya güzeli sanır.
Güzellik değil babacığım. Kadın ajan. İşin tekniğini biliyor. İki silahı var. Biri belindeki silahı, diğeri beynindeki silahı. Savaşı tavlaması üç dakikasını aldı. İşte bu babacığım.
Acele etme. Bir bakalım nereye gidecek, ne yapacak.
Babacığım beni görürse hemen tanır. Takip edemeyiz.
Sen git işine bak. Gerekirse ben seni ararım.
Ah! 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 Bileğim burkuldu, çok acıyor. Ah! Ah! Ah!
Bir bakayım.
Ah! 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 Ah!
Kırık yok, merak etmeyin.
Çok acıyor. Üstüne basamayacağım. Ah! Ah! Ah!
Şurada üzerine biraz buz koyarız. Beş dakika dinlenirsiniz, bir şeyiniz kalmaz.
Tamam. Ah! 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 Oh! Oh! Ben de sizi işinizden gücünüzden alıkoydum. Yüzünüz bir yerden tanıdık geliyor. Daha önce tanışmış olabilir miyiz?
Sanmıyorum. Tanışmış olsaydık sizin gibi güzel bir kadını asla unutmazdım.
Eliniz gibi diliniz de çok maharetli.
Sizin kadar değil. Kaşla göz arasında ayakkabınızın topuğunu kırıp sizi takip edip etmediğimi öğrendiniz.
Topuğu kasten kırdığımın farkındaysanız neden kendinizi açığa çıkardınız?
Çünkü sizde acele öğrenmem gereken bir bilgi var.
Bütün büyüyü bozdun. Ne kadar keyifli birbirimizi sorguluyorduk.
Sen şimdi bana lazım olanı söyle. Sonra ben canın her istediğinde seni keyifle sorgularım.
Nedir bu kadar acele seni bana getiren?
Poyraz.
Yani bileğim kırılsa bu kadar moralim bozulmazdı.
Ben senin moralini düzeltmek için buradayım. Sen bana Poyraz'ı nasıl bulacağımı söyle. Bir ömür bir daha moral bozukluğu yaşatmayacağım sana.
Çok büyük vaatlerde bulunduğunun farkında mısın?
Tutamayacağım vaatlerde bulunmam.
Ben bu hayattan sıkıldım. Beni bu hayattan kurtarırsan istediğini veririm.
Peki, bu hayattan kurtulman için ne lazım?
Sen Güney Amerika'ya gittin mi hiç? O kadar güzel ki. Beni o kadar mutlu ediyor ki bütün geçmişimi, yaptıklarımı, hepsini unutuyorum.
Seni Güney Amerika'da bir ömür mutlu edecek rakamı söyle. Halledeyim.
O kadar param var yani. elli milyon dolar.
Tamam.
Artı bir de sen. Beni mutlu edecek potansiyel var sende. Görüyorum.
Abi kadının anlattığına göre Poyraz'ın gözünü çıkaran ajan Suriye ile ilgili gizli bir görüşmeye geliyormuş.
Tapınakçılar Poyraz'a hoş geldin hediyesi veriyorlar.
Abi adam tezgahın farkında. Görev emrini alınca beni Poyraz'a yem etmeye mi gönderiyorlar demiş.
Kadın sana bunları bu kadar kolay niye anlattı?
Kolay olduğunu kim söyledi Abdülhey?
Nasıl konuşturdun kadını? İşkence mi yaptın?
Senin tek bildiğin yöntem şiddet değil mi Abdülhey? Başka türlü konuşmuş olamaz mı?
Çok mu zorladı seni Cahit? Ne verdin?
elli milyon istedi abi.
Ne? Kafayı mı yedin sen? elli milyon vereceğine elli volt versen iki dakikada konuşurdu.
Mesele bir tek paraysa ucuza bitirmişsin işi.
Abi K D V'si de var.
Ne K D V'si kardeşim? Rüşvetin K D V'si mi olur?
Rüşveti veren bu kadar yakışıklıysa olur Abdülhey.
Cahit, K D V ayda bir defaya mahsus. Fazla vermeyesin.
Polat Alemdar'ın seni koruyabileceğine emin misin?
Tek şansım bu. Kendi devletim bana sırtını döndü.
Poyraz bu gücü nereden alıyor hiç anlamıyorum.
Sen kafanı bunlarla meşgul etme. Parayı ödediklerinden emin ol yeter.
Senin için kaygılanıyorum Kristof. Çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun. Türkiye'ye hiç gelmemeliydik.
Arzu, tek şansımız bu. Polat Alemdar'la anlaşacağım. Hem Poyraz'ı yok edecek hem de bizi. Alman devleti öldüğümüze emin olmazsa peşimizi asla bırakmaz.
Polat Poyraz'ı öldürdükten sonra Türkiye'de neden kalmıyoruz? En rahat saklanacağımız yer burası.
Arzu, sen kafayı mı yedin? Türkiye'de Almanya'dakinden çok daha fazla B N D ajanı var. Farkında mısın?